bir birinci Sınıf Türk Dili ve Edebiyatı Ders Kitabı sayfa seksen sekiz cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. bir birinci Sınıf Türk Dili ve Edebiyatı Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Ders Kitabı Cevapları. Sayfa sekiz yüz seksen bir. Şehad Yahut Osman'ın Yüreği adlı şiirdeki söyleyiciyi, söyleyici ile hitap edilen kişiler ve varlıklar arasındaki ilişkiyi belirleyiniz. Cevap, şiirin de kahramanı olan şairin kendisidir. Tam da olması gerektiği gibidir. Vatan aşkı ve cesaret doludur. Anlatıcı olarak şair okurla sohbet tarzında oluşturmuştur şiirini. İkinci şiirdeki açık ve örtük iletileri belirleyiniz. Cevap: Açık ileti, vatan uğruna mücadele eden kahramanın duyguları kendi ağzından şiir dile getirilmiştir. Örtük ileti, şehitlere saygı. Vatan için canını veren kahramanları anmak için yazılmıştır. üç. Şiirde milli değerler ile sosyal ve tarihi ögeleri belirleyiniz. Cevap: millet, vatan toprağı, vatan bayrağı, Türk ili, Türk ulusu. Dördüncü şiirle ilgili beğeni, tespit, eleştiri ve güncellemelerinizi gerekçelendirerek ifade ediniz. Cevap: şiiri hem konu olarak değerli bir konuyu işlediği için hem de bu konuyu güzel bir üslupla işleyebildiği için beğendim. Milli duyguları harekete geçirebilen bir şiirdir. Beşinci şiirin yazıldığı dönemle ilişkisini ve sonraki dönemlere etkisini değerlendiriniz. Cevap: yazıldığı dönem vatanımız zor koşullar altındaydı. Dört yanımız düşman işgali, fakirlik ve yoksulluk idi. Bundan dolayı halkın duygularına tercüman olan bir şairdir. Bu şiirinde de o kutsal mücadelede şehit olan bir vatan kahramanı anlatmaktadır. bir birinci Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Türk Dili ve Edebiyatı Ders Kitabı sayfa seksen sekiz cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.